Anladınız mı? İkide bir, bir kasetten bahsediliyor. Recep Bey, Recep Bey. Var mıdır yok mudur? Ortada belli olmayan bir kasetten bizzat bahsediyorsun da. Yahu dün sizin en yakın aile dostunuz, seninle beraber başına bir iş gelmesin diye hapse giren Yeşildağ ailesinin bir ferdi bir kaset yayınladı. O kasette çok enteresan nasıl hırsızlık yapıldığını anlatıyor. Diyor ki Ali Yeşildağ diyor ki Antalya Havaalanı yıl 2007, 2007'de Antalya Havaalanı'nı işletmesi satışa çıkıyor. Bir firma 5 milyar euro veriyor. Çok enteresan. Buna karşılık o firmanın dosyasından evrak çalınıyor. Yakınlardan birine 3 milyar euroya veriliyor. 1 milyar dolar cepellezi ediliyor. Ve bu iddia bizzat Recep Bey tarafından 1 milyar dolar alındığını söylüyor. Şimdi mesele şu. Bakın mevzu şu. 2007'de bitireceğim ben sözlerimi ne olur. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi bakın. Recep Bey, Recep Bey, hazır kaset orada. Hazır video orada. Bu iddiaları soruşturman gerekiyor. Sen Cumhurbaşkanısın. Bize sövmek yerine, bize küfür etmek yerine.